Hello man, ne yapıyoruz bugün? Minecraft'ın parti ikinci bölümünü çekiyoruz. Videoya başlamadan abone olmayı çalışın.
Minecraft'ı açıyorum.
Bugün parti ikinci oyunumuzu oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce abone olmayı başlayalım. Hey man, ne yapıyoruz? Bekle şu başlasın ya. Evet, parti 2'ye devam ediyoruz. Yerlere şöyle güzel bir şeyler koyasım var. Şundan blok oluyor mu? Onu deneyeceğim. Craftlar bölgesi olmuyor. Şimdilik şunu bırak, çabuk bir yere bir şey bul. Nasıl yapsam ki ya? Şundan koyacağım. Kırık derin ne işte. Şu Allah neyse varmış. O burayı yanlış koymuşum ya. O ha, bu kırmıyor. Game Mode sıfırdayım sanki. Bak hele kırmıyor. Oyunu bug'a soktum ya. Oğlum oyun bug'da. Elle kazayım. Bence de kürekle kazayım. Çünkü kazamıyorum. Ya yine olmuyor. Ben şurayı komple kaz. Arkadaşlar camını da yapıyorum bekle. Evet arkadaşlar, şu an evimizi bitirdik. Şöyle göstereyim. Şimdilik arkadaşlar içerisini yapacağım. Şu yuvarlak siyah beyazın adı ne? Onu bana söyleyin. Ya bu ne? Yazılar gidin bir ya. Ya yazı göremiyorum ki. Yazı yüzüne göremiyorum ki. Git yazı. Tamam. Heh, git tamam. Şimdilik evimizi yeni yaptığımız için leveller. Kaç bekle. Bekle bir dakika. Kapı nerede ya? O leveller.
Hop. Ve evimiz hazır. Güzel bir ev yaptık. Leveller yağıyor. Level banyosu da yapacağım arkadaşlar. Level banyosu. Oh.
Yok musun?
Oh.
Sen yok musun?
Ya dışarılara da yağdırmıştım, onları da alayım. Oo, gel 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 gel. Leveller sürpriz. Şimdilik içeri kapımızı koyalım ilk. Kapı en önemlisi. Şu kapı nasıl? Güzel. Aynı normal ev kapısı gibi. Zombilere tuzak yapalım. Zombilere kırdık yanlışlıkla.
Nina nina.
Şunu şu zannedin de bir şey olmaz. Tamam.
Ölüyor. Yonca
Zombilere tuzak. Bu zombiler buraya gelince yakalanacak ve bir daha çıkamayacak. Şöyle kapıyı açıyorum. Ondan sonra demir basamak koy şuraya. Gelince dur, aç şurayı. Gelince neden olmadı? Pardon, kapatıyormuşuk. Şöyle. Burası açık. La yanlış koymuşum. Sen şuraya gideceksin. Sen de şuraya gidiyorsun. Sen de bu tarafta. Sen de bu tarafta. Ve zombiler gelince... Bu ne? Dur. Biraz büyük yapalım. Oo, güzel bir şey yaptık oğlum buraya. Dur, burası güzel bir şey.
Şöyle kapatalım. 30'lu kapı. Zombiler bana saldırınca buraya geçeceğim ve korunacağım. Ve kaçarken böyle kaçacağım. Zombiler de buraya gelirken tak kapıya çarpacaklar. Şimdilik arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. Level banyosu. Şöyle level banyosu için güzel bir büyük bir büyük değil küçük bir şey yapıyoruz. Kutu yapıyoruz. Şöyle kapı koyuyoruz. Şurayı kırıyoruz. Şu kadar uzunluğu olacak level çıkamaz öyle. Ve şöyle hop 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 hop. Şunu kır hop hop. Şöyle hop hop hop. Şöyle şöyle şöyle. Şunları kır hop. Şunu kır. Hop hop. Şunu kır. Hadi. Şunları kır. Şunları da koy. Bu parti 2. Bitti galiba partiler. Hop. Tamam. Banyomuzu yaptık. Hop şöyle güzel bir piston. Şöyle bir şey lazımdı bana. Heh, bu. İki tane koyacağım ki yedek olur. Şöyle. Hop. Tamam. Ve burayı kırıyorum bakın. İzleyin. Şu gitsin. Şu da gitsin. Hop hop. Bella. Ve redstone. Şunu şuraya. Bunu koydukça burası şey oluyor. Fırlatıcı oluyor.
Ondan sonra burada biter. Şurada şu envanterimi boşaltayım. Bir sürü büyü. Tamam.
Amanın amanın.
Oo. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ama o 9 olmuş. Çabuk olmam lazım. Şunu aç. Hop, şunları koy.
Git maymun de geç senden nem kaldı. Git maymun de git maymun de geç senden nem kaldı.
Şunları da koy. Çabuk çabuk, biraz daha lazım. Hop.
Canlarım kalmış.
Hop hop hop. İki tane.
Önce
Yetişmeyecek, yetişmeyecek. Hadi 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 hadi.
benim kadamı.
Hop. Tamam, şimdi buraya düğme koyacağım. Çabuk çabuk çabuk. Düğmeyi buluyorum, hemen geliyorum.
Lay lay.
59'da kapattım. Evet arkadaşlar, şöyle deniyoruz.
Git maymun de git maymun de geç senden nem kaldı.
Ve oluyor. Şuraya çıkıp yaparız. Bak şuraya. Yine geliyor. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuz sonunda. Abone olmayı açarsanız özellikle bana like ver, bana like ver ve bay bay.